İkinci bölüme damga vuracak olan büyük olay. İrfan ve Kartal'ın bağlantısı. Efe Amir'in Kartal'la işbirliği. İki büyük mafyayı kimler canlandıracak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Böyle videonun devam gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İkinci bölüme damga vuracak büyük olay. İlk olarak Kartal karakol çıkışı Efe Amir'e iki isim verdi. Bu isimler Nezih ve Azat olacak. Nezih karakterini kimin canlandıracağı daha belli değil. Ancak Azat karakterini hepimizin dört gözle beklediği Aras Bulut İynemli canlandıracak. Azat karakterinin girişi şöyle olacak. Efe ve Kartal İrfan'ın çalıştığı gazinoya gidecekler. Bu gazino Azat'ın mekanı olacak. Azat İrfan'ı vermeyecek ve olay çıkartacak. Azat Kartal'ın en büyük düşmanı olacak. Aras Bulut diziye Çukurova'sı katacak. İrfan ve Kartal'ın bağlantısı. İrfan Kartal'ın peşindeki adamları teker teker indiriyor. Bunu şu yüzden yapıyor. Kartal İrfan'ın kardeşi olduğu için onu koruyor. Peki Kartal bunu neden bilmiyor? Kartal ve İrfan küçükken işkence görmüşler. Kartal İrfan'ı öldü olarak biliyor. Ancak İrfan bir şekilde hayatta kalıp intikam için seri katil oldu. Efe Amir'in Kartal'la işbirliği. Efe Amir polislikten ayrılarak ilk hamlesini yaptı. Efe Amir Kartal'dan İrfan'ı bulmak için yardım istedi. Efe Amir ve Kartal Azat'ın mekanı basana kadar birlikleri devam edecek. Ancak Kartal Azat'ın olayın içinde olduğunu öğrenince Efe Amir ile yollarını ayırmak isteyecek. Efe Amir bir şekilde Kartal'la işbirliği yapmaya devam edecek. Aynı bu bölümde yaptığı gibi tehdit etmeye devam edecek. Bomba videolar gelmeye devam edecek. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.